Ertelenmiş yaşamların sabrını diledin mi hiç? Gölgelerde için için ağlamaktır hiç. Sevgiyi teraziyle ölçtün mü hiç? Kefelere zıttını bile koyamamaktır hiç. Grilikler gamının ortasını buldun mu hiç? Yalımı değil, bıçağın sırtıdır hiç. Zafiyetli sevdalara daldın mı hiç? İletken hislerin yalıtkanlaşmasıdır hiç. Olmayacak duaya el açtın mı hiç? Sönmüş yıldıza dilek tutmaktır hiç. Ardından su dökülen oldun mu hiç? Yoluna düşenin kaybolduğudur hiç. Sinendekileri dile döktün mü hiç? Kesif tenhalığın özünde nüksetmesidir hiç. Hiçliğinle her şeye eriştin mi hiç? Dervişin en büyük makamıdır hiç. Yaman değil, yanan oldun mu hiç? İyi ve kötünün ekinoksudur hiç. Hatırasız mezarlara girdin mi hiç? Kan ve kemikten ayrı, ruhun derisidir hiç. Kefene düşen ilk toprağı gördün mü hiç? Ölümden ötesi olmamalı diyenin sığınağıdır hiç. Serapmış deyip gayenden döndün mü hiç? Hiç olmazsa yoldaydım demektir hiç. Boşluğun hiçlik olmadığını fark ettin mi hiç? Var olanlardan geriye kalandır hiç. Hiçliğin olasılıksızlığını hissettin mi hiç? Tanımlanınca varlığa bürünendir hiç. Mürekkebinle dertler deryasına daldın mı hiç? Dizelerin yazılmış olmamasıdır hiç. Hiçlikle yarın rengine boyandın mı hiç? Ondan geriye kalandır hiç.